Bu eğitimde sizlere katlı saç kesimi ve perde kahkül tasarımını temelden ileri seviyeye kadar net, anlaşılır ve profesyonel tekniklerle öğreteceğim. Eğitime her başarılı saç kesiminin temelini oluşturan doğru ayrımlarla başlıyoruz. Profil ayrımı, taç ayrımı ve bu ayrımların saçın simetrisini ve dengesini nasıl doğrudan etkilediğini adım adım uygulamalı olarak gösteriyorum. Çünkü biliyoruz ki sağlam bir temel olmadan iyi bir kesim mümkün değildir. Bu kursta sadece nereden keseceğinizi değil, neden o noktadan kestiğinizi de öğreneceksiniz. Perde kahkül tasarımında kullanılan üçgen alın motifi, yüz hattına en uygun yoğunluğun nasıl belirleneceği ve kahkülün saçla nasıl doğal bir geçiş sağlaması gerektiğini tüm detaylarıyla anlatıyorum. Katlı saç kesiminde ise kılavuz alma, doğru tarama yönü, kırk beş derece ve altmış yedi beş derece açıların saçın formunu nasıl değiştirdiği, önleri katlı, arkası boy kaybetmeden uzayan modern tasarımların nasıl oluşturulduğunu uygulamalı olarak gösteriyorum. Ayrıca günümüzde sıkça kullanılan butterfly kesim mantığını sabit tasarım çizgisiyle nasıl profesyonel bir sonuca dönüştürebileceğinizi bu eğitimde net bir şekilde öğreneceksiniz. Bu eğitim saç kesiminde özgüven kazanmak isteyenler, katlı kesimi gerçekten anlamak isteyen kuaförler, perde kahkül ve yüz çerçeveleme tekniklerini doğru uygulamak isteyen herkes için hazırlandı. Eğer siz de saç kesimlerinde tesadüfe değil, tekniğe dayalı sonuçlar elde etmek istiyorsanız, e, bu eğitim tam size göre. Şimdi eğitime katılın, katlı saç kesimini gerçekten öğrenin ve farkınızı ortaya koyun.